Öncelikle hepinize merhaba. Bir süredir yokum. Vakit bulamadım. İnanın hem gezmekten hem yeni bir işe başladık. Belki duydunuz medyadan. Gelsin Hayat Bildiği Gibi adlı projenin Show TV'de başlayacak Temmuz ayında. Onun senaryosuyla boğuştum ve o arada tabii ihmal ettim biraz YouTube'u. Şimdi beraberiz. Bu sıkıcı ülkenin gündeminden sizi bugün biraz kurtaracağım ve sizi tatil yerlerine götüreceğim. Çünkü turizm konuşmak istiyorum. Bu sene içerisinde iki tane yurt dışı seyahati yaptım. Turizm ülkeleri bunlar. Bir de bizim ülkemiz var. Üç ülke. Üç tane ülkeyi konuşacağız. Orada yaşadıklarımı, gördüklerimi, izlenimlerimi filan. İlk önce Mısır'dan başlayalım. Evet, biliyorsunuz Mısır da bir turizm ülkesi. İki tane büyük turizm merkezi var. Şarm El Şeyh ve Hurghada. Deniziyle ünlü. İşte dalışlar yapılıyor. Temiz bir deniz, Kızıldeniz. Sonuçta çok büyük sanayi tesisleri yok. Afrika zaten sanayi yok. Nereye ne aksın? Mısır'ın güneyinde kalıyor. Bu Luxor'a yakın. Türk Hava Yolları ile gittik ama bu arada Türk Hava Yolları'nın bir kazığını yedim. Gerçi bu biraz benim de dikkatsizliğim. Şimdi bir tane ilan gördüm. İşte şu kadar paraya düştü Hurghada biletleri diye. Aman Allah diye üstüme atladım. Hatta iki çift gittik. Arkadaşımı aradım hemen oranı. Aman dedim abi biletler de düşmüş, hadi gidelim. Bilet alırken dikkat etmedim. Tamam, bir indirim var Hurghada İstanbul arasında ama her gün değil. Bazı uçuşlarda var. Ben her uçuşta var diye bileti aldım. Aldıktan sonra farkına vardım ki aslında bir gün sonra alsam veya bir gün önce gelsem farklı bir tarifeden gidip gelecekmişim. Bu da benim hatam ama belki bunu belirtmek lazım. Her zaman değil anlamında. Neyse, aslında demokrasiyle yönetilmeyen ülkelere tatile gitmek istemiyorum. Gitmek zorunda kalırsam da zincir, mümkünse uluslararası zincirlerde kalmaya çalışıyorum. İşte Türkiye'nin bir zincirinde bu kez kalmaya niyetlendim. Rixos, Hurghada'da. Pronto Tour arkadaşım zaten Ali Onaran. O ayarladı. Abi oraya git, çok güzel dedi. Biz oraya da gidiyoruz ama her otelde kalamazsın orada dedi. Benim sana önereceğim otel Rixos'tur dedi. İyi dedik, gidelim. Reklam yapmıyorum, parasını verdim. Faturası var ona göre. İnişte sorun yok bu arada. Güzel bir yolculukla gidiyorsunuz. 2 saat falan sürüyor. Evet, kapıda zaten otelin arabası bekliyordu. Otele geldik. Şimdi otel çok güzel gerçekten. Bölgesi de güzel. Ve işte zaten Hurghada'nın top 10'inde otel. O yüzden iyi bir oda bulduk. İşte orada kalıyoruz. Bu arada Ukrayna-Rus savaşının ortaları. Diyeceksiniz ki ne var? Ukraynalılar da var otelde, Ruslar da var.
Ulan bunlar şimdi yemekte birbirlerine çatal kaşık girecekler diye de tırsmıyor değilim. Ukraynalılar dönemediler bir süre. Ve Mısır hükümeti otellere yazı göndermiş. Geri dönemedi. Havaalanları kapandı o dönemde. Geri dönemeyen Ukraynalılar için ek oda kontenjanlarını ücretsiz olarak sunmalarını istemiş. Aslında güzel bir davranış. Bu anlamda bir turizm ülkesine yakışan bir davranış. Neler yakışmıyor anlatacağım. Ama biraz Rixos'taki günlerimizi anlatayım. Gerçekten şansımız tabii oradaki Türk müdürlerin bizi tanıyor olması. Çok özel ve ayrıcalıklı bir tatil yaptırttı bana. Her odadan havuza iniyorsunuz falan. Güzel yemekler, Türk aşçılar. Hele bir süre sonra Gani Bey ne arzu edersiniz sabahları falan deyince biz böyle bir şımardık tabii. Oldukça keyifli. Bir 5 gün mü 3 gün mü kaç gün kaldık hatırlamıyorum. Bir süre geçirdik. O sırada hatta bir video çektim, yayınlayacaktım. Sonra vazgeçtim o videodan. Havaalanında yaşadıklarımdan sonra. Şimdi diyeceksiniz ki ne yaşamış olabilirsiniz? Korkmayın, öyle çok büyük bir şey yaşamadım ama bir turizm ülkesinde havaalanları nasıl olmamalı dersi şeklinde Hurghada Havaalanı. Biz de buna dikkat etmeliyiz. Yani şimdi bakıyorum bizim havaalanına girerken bir sürü kontrol noktaları, polisler, böyle şeyler. Ya ne oluyor abi? Ne oluyor? Nereye geliyorum ben diyorsun. Veya bir turist olarak ya ben nasıl bir ülkedeyim duygusuna kapılıyorsun. Güvenlik sonuna kadar doğru. Ama bu güvenliği hissettirmeyin abi bize. Havaalanına gerekirse 500 tane sivil polis yerleştir. Yani böyle kapıda güvenlik güvenlik. Beteri var Hurghada'da. Evet, girdik böyle kapkaranlık bir havaalanı caddesi düşün. Havaalanına gidiyor. Kapkaranlık. Gece de uçak. Gece dönüyoruz. Birdenbire böyle sanki bir savaştaymışız gibi garip garip adamlar durdurdular arabayı. Ki araba hani otelin arabası. Belli ki turist var içinde. Değil mi? Pasaport falan diye böyle sert bir sesle sivil bir memur var. Etrafta askerler de var. Ya sanki savaştasın yani. Ukrayna sınırından kaçmaya çalışıyoruz. Savaş çıkmış gibi. Böyle garip bir durum. Sonra verdik pasaportları. Baktı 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 böyle. Eşlerimiz var. Onlara bakıyor. Bu soruyu sordu. Müslüman mısınız? Arapça sordu. Arapça cevap verdi. Sonra rehber bize tercüme etti. İşte bu soruyu bir turiste niye sorarsın ki? Farz et ki değiliz, ne yapacağım? Müslümanız. Ne olacak? Müslüman olunca bana ne ayrıcalık yap? Durdurmayacak mısın? Durdurdu zaten. Böyle bir soruyu turistik bir ülkede, düşünsenize havaalanında Antalya'da iniyorlar. İşte Ruslar veya işte İngilizler, bir tane böyle kılıksız bir herif, Müslüman mısın? Sana ne? Sana ne abi ya? Sana ne ya? Neyse dedik ki herhalde başımıza gelecek en kötü şey budur. Havaalanının içine gireceğiz. Arabadan indik, bavullarımızı aldık. Kapıda dur, pasaport. Tamam, pasaportu gösterdik.
Bilet dedi. Ulan ne bileti? Dünyanın her yerinde uçuş saatini biliyorsan bankoya gidersin. Bankoda pasaportunu verirsin. Zaten o da bakar soyadından biletini bulur. Kimse basılı bilet mi taşıyor yanında? Dedim ki yok. Nerede? Dedim ki bir şeyde, telefonunda. Aç telefonunu. Ya şarjın yoksa? Böyle saçma şey mi olur? Aç telefonu. Dedim ki Wi-Fi'im yok. Bilerek. Mahsus kıllık yapıyorum ben de. Onlar bana kıllık yapınca ben de onlara kıllık. Wi-Fi'im yok. Ben sana veririm Wi-Fi'yi dedi. Kendisi açtı telefonunu bir saat. Onun telefonundan Arapçası, Türkçesi bilmem nesi falan derken Wi-Fi girdik. Bileti aradım. Allah'tan maille geliyor bildirimler de. Oradan bir mailimi buldum. Oradan girdim, gösterdim. İçeri girdik. Pardon. İçeri girdik ama 10 metre ileride bak ya, bütün bunlar burada yaşanırken 10 metre ileride bir kontrol noktası daha var. Orada da adam. Pasaport. Ulan orada baktılar. Olsun. Bir daha pasaport gösterdim. Bilet. Orada baktılar. Bilet tekrar göster. Hadi adamın tekrar Wi-Fi'ine gittim. Tekrar buraya geldim, gösterdim falan. Ondan sonra içeri girdik. Öyle sanıyoruz biz. Şimdi kontroller var. Ben hayatımda binlerce yolculuk yaptım. Havaalanlarına gittim, şehirlere. Ben böyle bir bavul arabası görmedim. Ya arkadaş, şeyin kapağını ya açıyorlar. Diyelim ki bu bir parfüm şişesi. Parfüm şişesinin kapağını açıp bakıyor. Bavula bakmıyor aslında. Her objeyi tek tek inceleyerek elementlerini ayırıyorlar herifler. X-ray'iniz yok mu? Ben ne taşıyorum görmüyor musun? Aradı, aradı, aradı. Bütün bavulları aradı, baktı, onu kaldırdı, bunu indirdi, onun içine elini soktu, bunun. Yani herif neredeyse bavula tacizde bulundu yani, o kadar. Yarım saat sürdü bu neredeyse. Sonra tamam dedi, bavulu kapattık, bir dakika dedi, gidemez. Niye? Git orada şimdi dedi, kağıt imzala. Ben gittim orada kağıt imzalamaya. Sanıyorum, anlamıyorum da ne olduğunu. Arapça bir şeyler yazıyor. İşte bavulumda bir zarar verilmemiştir. Herhangi bir obje kayıp değildir falan diye yazıyor. Gittik oraya, imzamızı attık. Girdik içeri, bir acayip sıra. Bitmek bilmiyor ama Allah'tan oteldekiler sağ olsunlar. Daha önceden Türk Hava Yolları'nın Türk müdürünü tanıyorlardı. Ve onu aradılar. Hadi Gani Bey gelecek falan filan diye. Adam çok şükür. Acayip bir kuyruk var. Bir saat orada da sorulara bakıyor herhalde. Sen niye geldin, niye gidiyorsun diye. Bizi böyle bir VIP yaptı. Bir yerden girdik, şak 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 şak. Da çıkışlarımız vuruldu ve ülkeden çıktık. Bir turizm ülkesinde bütün bunlar olmaz arkadaşlar. Bizde var mı? Nispeten var. Yani olmaması gerekiyor ama. Bence bu havaalanı girişlerindeki bu garip kontrolleri, askeri kontrolleri kaldırmak lazım. Yani siviller olabilir. Sivil polis olsun, havaalanının yarısı sivil polis olsun. Ama yani herkesi şüpheli addederek kapıdan içeri girerken daha böyle kontrole başladığında bir tatsız ülke oluyorsun. Ulan ben nereye geldim, ben turist diyor. Çünkü bunun hiç olmadığı bir ülkeye gittim daha sonra, Portekiz'e. Bir şey yok, havaalanı şey gibi. Nasıl devlet hastanesi, kapıdan içeri giriyorsun. Birinci kontrol zaten Avrupa'daki hiçbir havaalanında yok. Hani bizde var ya, sadece uçağa girerken elindeki materyalleri kontrol ediyorlar. Çantanda ne var, işte üstünde ne var, kesici aletin var mı, delici aletin var mı, sıvı var mı diye.
Onun dışında hiçbir şey yok. Çok rahat yani. Dışarı çıkıyorsunuz. Ne polis ne jandarma. Trafik polisleri var birkaç tane. Şuraya park etme, buraya park etme. Bak ceza yazarım falan diye. Onun dışında güvenlikle ilgili bir sıkıntı görmüyorsunuz. O zaman diyorsunuz ki oh be, güvenli bir ülkeye geldim ben. Ama bizim ülkemizde bak bunu dedirtmiyor havaalanları. Lütfen yapmayın ya. Ne olacak? Bakmıyorlar zaten, geç. Geç. Ya bari koyma onu da. O bariyeri de koyma. Terörist eğer bir eylem yapmaya kalkarsa onun yolunu bulur. Sen eylem yapacak olanı cezalandır. Hatta önceden istihbarat al, tespit et, yok et, daha doğru da. Ama baktın ki içeride bir şey yapacaklar, o anda bastırmaya hedefler. Çünkü kapıda yaptığınız bu korkutmanın Avrupalı turist nezdinde ciddi problem yarattığını düşünüyorum. Şimdi biraz Portekiz anlatayım, sonra Türkiye'ye geleceğim. Orası tam bir turizm ülkesi olmuş zaten. Çok iyi denizleri yok. Güney'e indik bu sefer. Ailece gittik. Güney'e indik. Güneydeki kıyılara. Oraya şey diyorlar, Algarve bölgesi diyorlar. Lagos'tan başlıyor, İspanya sınırına kadar devam eden böyle bir güney sahili var. Kesinlikle bir Türkiye değil. Denizi hele asla. Çünkü okyanus büyük dalgalar getiriyor. Bulanık su, yosunlar, yosunların arasında giriyorsun. Bir tek bir yer, bir koy buldum küçük. O koyda sadece dibi görebildim. Yani şurada yüzerken göğüs seviyesinde ayaklarımı görüyordum. Onun dışında birçok yerde ayağımı göremiyordum. Pis değil su tabii. Okyanustan gelen ve kumların ve yosunların oluşturduğu bir karışımın içinde yüzüyorsun. Fakat turistleri bütün bu aktivitelerin içine dahil ediyorlar. Çok fazla kano, mağara gezileri var. Çünkü ya Antalya gibi dik yerler var ve orada mağaralar oluşmuş ama ilginç mağaralar. Hele bir tanesi gerçekten çok ilginçti. Oraya kanoyla gittik. Orası ilginçti mesela ve çok turistik mesela o bölge. Birçok yerde işte bir eski şehir var. Eski bir şehir. Bizim Eskişehir değil. Eski bir şehir var ve etrafında da daha modern yabancıların özellikle İngilizler çok var. İngilizler tamamen güneyi almışlar yani. Güney İspanya ve Güney Portekiz İngilizlerin aslında. Hiç onlar İspanyolların ve Portekizlerin değil. Şimdi yeni yeni Amerika'dan gelişler başlamış Portekiz'e. Hatta yerleşiyorlarmış. Çoğu da ırkçılıktan bıktık biz diyorlarmış. Ama gelenlerin çoğu beyaz. Yani Amerika'daki bu ırkçı gerilim, okullara girip küçük çocukları öldüren manyakların olduğu bir ülkede yaşamak istemiyor birçoğu ve kaçmışlar böyle. Oralarda evler almışlar, orada yaşıyorlar. Fiyatlar pahalı mı? Valla Bodrum'dan ucuz söyleyeyim ben. Yani birçok yer Bodrum'dan ucuz. En şık yerleri belki Bodrum'un sıradan bir restoranı kadar fiyatlandırılmış. Euro bu kadar değerli olmasa çok daha ucuz olacakmış aslında. Yunanistan gibi. Yunanistan bir ara değerliydi. Türkiye'de fiyatlar öyle çıktı ki gene ucuz oldu Yunanistan. Şehirler tertemiz, güvenli.
Hırsız yok, uğursuz yok. Hiçbir şey gelmiyor başınıza. Demokratik bir ülke. Sonuçta başınıza bir şey gelirse de bir mahkemede derdinizi anlatırsınız. Yani bir uzak Asya ülkesinde derdinizi anlatmak çok zor bazı şeylerde. Mısır'da da öyle. Ben şimdi havaalanındaki herifle kavga etsem kapıda 4 ay içeride kalırım, biliyor musunuz? Çıkamam yani. Avukat bulana kadar, işte mahkemeye çıkana kadar 4-5 ay geçer. O yüzden bir turizm ülkesinin demokratik olması çok önemli. Yani bacasız sanayi diyoruz. Aman efendim dövizimiz bitti. Bu sene bizi turistler kurtarsın diyoruz ama demokrasimize özen göstermiyoruz. Türkiye birçok konuda demokrasi liginde alt sıralarda. Avrupalı bakıyor gelmeden önce ben nereye gidiyorum diye. Nasıl bir ülkeye gideceğim, neyle karşılaşacağım diye. O yüzden turizm ülkesinin demokraside de üst sıralarda olması gerekiyor. Gel burada kal, ben seni içeride koruyayım. Burada denizine gir, sonra da bin uçağına siktir git ülkede turizmi yok. Evet, bu her şey dahillerin nedeni o. Dışarı çıkarsam başıma ne gelecek? Beni kazıklayacaklar mı? Taksici benden 4 kat ücret isteyecek mi? Falan gibi. Ya Mısır'da çok ilginç anılarım var. Ya ilk gittiğimde çok uyardılar beni çünkü ilk gittiğimde Şarm El Şeyh'e. Aman efendim diş fırçalarınızı şeyde bırakmayın. Niye? İşte bunların çoğu radikal görüşlere sahip. Batıdan gelen herkese düşman belliyorlar. Diş fırçalarını kışlarına <laughs> sürüyorlar. Sonra tekrar yerine koyuyorlardı. Siz sonra Allah ne iğrenç bir şey. Allah'ım yarabbim. O yüzden uyarmışlardı. Yani başıma kötü bir şey gelmedi. Ya süpermarkette pazarlık yapıyor. Olur mu öyle şey? Markette etiket olur yani. Bu sefer Hurghada'da bir Carrefour marfur gördüm bir şeyler. Demek ki pazarlık dönemi bitti diye düşünüyorum artık. Yani onun dışında daha önce gittiğimde Mısır'a şöyle bir şey gelmişti başıma. İşte şehir merkezine gideceğiz otelden. Taksiye bindik. Farları yakmıyor. Niye dedim yakmıyorsun? Biliyor birazcık İngilizce. Dedi ki niye yakayım? Görüyorum işte dedi. Gidiyor, onlar bizi görmüyor. Karşıdakiler görmüyor. Sonra bir baktım karşıdan gelen de yakmıyor. Hiç kimse farlarını yakmıyor. Farsız gece gece dolaşıyorlar. Sokak lambalarıyla idare ediyorlar. Böyle garip bir ülkeydi. Portekiz'e gelelim de dediğim gibi gerçekten modern bir turizm ülkesi. O yüzden büyük bir turizm geliri alıyor. 12 ay turizm var. 12 ay orada hiç bitmiyor. Yani bir kere Kanadalılar geliyor. Kuzeyden geliyorlar kış aylarında. Yaz aylarında da tatil yapmaya gelen turistler geliyor. O yüzden müthiş bir sektör oluşmuş orada. Ev kiralama, ev satın alma. Mesela ilk kaldığımız ev bir İngiliz kadına aitti. İngiliz kadın gelmiş ev almış, Airbnb'den kiralıyordu. Biz de onu tuttuk. Hem batılı hem oryantal bir havası da var. Portekiz'de, İspanya'nın güneyinde de var, Endülüs'te falan. Arap etkisi, Arap mimarisi, Arap kültürü orada bir oryantal bir hava yaratmış ve bu ülkeleri keyifli bir hale getiriyor. Irkçılık yok. Kimse kimsenin cinsiyle ve cinsiyetiyle ilgilenmiyor. Yıllar önce şöyle şeyler duyuyordum işte turizmcilerden. Bir şehrin turistik olması için her şey olması lazım. Atıyorum gay bar da olması lazım. Şimdi İstanbul'a bakın. Bilmiyorum var mı ama yani sen LGBT'cileri Kafasına gözüne sopayla jopla dalarsan Avrupa'da bir sürü insan buraya gidebilir miyim diye düşünmeye başlıyor. Az önce söylediğim gibi turizm ülkesinin demokrat olmak zorunluluğu var. O dolarları, o euroları istiyorsanız yasalarınız demokrasiye çok uygun olmalı. Avrupa Birliği kriterlerine uygun olmalı. Turist gelmez. Geri geliyor işte uç 10 dolar her şey dahil turisti geliyor. Yunanistan bu anlamda çok şanslı. Bakın karşı ada. Yunanistan'da da böyle zincir oteller çok azdır. Pansiyonculuk vardır, restoranlar doludur, restoranlar kazanır. Yani Kemer'de ya otel dolu, full, restoranlar kan ağlıyor Kemer'deki. Niye? Çünkü her şey dahil. Niye çıksın turist bedava içeride yemek varken dışarıda yemek yesin? Pansiyonculuk öldü, restorancılık öldü. Şimdi dünyanın hiçbir yerinde bizdeki gibi denize para vererek girmiyorsun kardeşim. Evet, paralı bölümler var. Bir diyelim ki bir plaj, 1 kilometre, bir kısmında bir küçük şezlonglu yerler var. Oraya para veriyorsunuz. Diğer taraflar halka açık olmak zorunda. İnsanlar gidiyorlar, havlularını seriyorlar, şemsiyeleri, şezlongları, oturuyorlar orada. Kimse orayı kapatamıyor. Şimdi gelin Türkiye'de bir sürü yer bir kere kapanmış durumda. Halbuki sahili kimse kiralayamaz. Kıyı kanunu var bu ülkede. O beachler var ya anlı şanlı. Aslında kapısından içeri bana ne kardeşim ben senin şezlongunu kullanmayacağım deyip girebilme hakkınız var. Yasal olarak var hakkınız. Ama o bodyguardlarla kapıda kavga etmeyin ve mahkemelik olmayı göze alırsanız tazminat bile alabilirsiniz. Yok böyle bir dünya. Evet, bir yer olabilir kumsalda. Oradan girer ama onların haklarını kullanamazsınız. Yani o beach'i, şezlongunu, duşunu kullanamazsınız. Yan tarafta gider havlunuzu serip yatarsınız. Kimse size bir şey demiyor. Portekiz'in her yeri böyle. Bir paralı yer var, bir bedava yer var. Hatta o hani az önce dik görünüyor dediğim koyda bir küçük restoran ve şezlongları vardı. Önce bir tereddüt ettik lan bu şezlonglara kaç para vereceğiz diye. Sonra baktık ki bedava. Gidiyorsun, yatıyorsun. Zaten restorandan, lokantadan, restoran dediğim böyle küçük büfemsi bir şey. Bir şeyler yiyip içiyorsun. Zaten adam onun parasını çıkartıyor senden. Çok medeni. Bu özellikle Çeşme'de, Alaçatı'da, Bodrum'un birçok yerinde artık denizi görmek mümkün değil. Denize ulaşamıyorsunuz. Belediyelerin bunu çözmesi lazım. Halkla denizi buluşturmaları lazım. Yani geliyor adam, ben otelim diyor kardeşim. Burayı kapatıyor. Çok tatsız bir hadise yaşamıştım 2 sene önce Bodrum'da. İşte küçük köpeğimizi kıyıya çıkartıp işte çişini yaptıracağız, dolaştıracağız falan filan. Güvenlikler engel oldular ve hakaret ederek karımla özellikle kavga ettiler. Ben de gittim jandarmaya haber verdim. Jandarma 2 dakika sonra 2 tane jiple bastı oteli. Büyük de bir otel ha, kocaman bir otel. Adını vermeyeceğim. Biraz sonra müdürü koşarak geldi. Aman efendim işte bir yanlış anlama olmuş. Tabii ki biz de biliyoruz kıyılar açık falan diye. Dedim ki özür dilesin bu güvenlikler karımdan sonra benden. Özür dilesinler, şikayet etmeyeceğim dedim. Özür dilediler, tatlıya bağladık. O yüzden kıyılar sizin. Kıyılarınıza sahip çıkın. Kimseye kaptırmayın.
Türkiye'de küçük otellerin, pansiyonların daha çok geliştirilmesi lazım. Çünkü bunlar küçük oteller özellikle daha yüksek fiyatlarla Türkiye'ye döviz kazandırıyorlar. Daha yüksek fiyatlarla. Oteller büyüdükçe fiyatlar küçülüyor. O yüzden büyük otel iyi bir şey değil. Büyük otelde zaten aklı başında batılı turist kalmaz. Büyük otellerde buraya korkan, eyvah ben Bodrum'a geldim acaba nasıl bir ortam var diyenler kalır. Turizm ülkesi olmak istiyorsak bir, demokratik olacağız. İki, her şey dahil sistemini kaldırmasak bile azaltacağız. Küçük otellere mutlaka ağırlık vereceğiz ve korkutucu olmayacağız. Sokaklarımızda sivil polisler olsun. Havaalanlarımızda sivil polisler olsun. Plajlarımızda sivil polisler olsun. Biz kendimizi güvende hissedelim. Turist de güvende hissetsin. Ulan ben nereye geldim demesin. Evet, bugün turizm konuştuk ya. Epeydir konuşmak istiyordum bu konuda. Çünkü yaz da geldi. Sıcak şeylerden bahsetmek lazım. Efendim güzel bir yaz olsun hepiniz için. Gülmesini bilmeyen de dükkan açmasın. Hoşçakalın.